Merhaba arkadaşlar. Ben Haydarpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 9. sınıf öğrencisi Yusuf Dursun. Sizlere Hünkarım kitabından bahsedeceğim. Bu kitaptan bahsetmeden önce bu kitabın yazarından bahsedeyim biraz size. Bahadır Yenişehirlioğlu 1962 yılında Akhisar'da doğdu. 1985 yılında 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. 30 yıl boyunca avukatlık yapan Bahadır Yenişehirlioğlu sonrasında yazarlık ve oyunculuk işlerine atıldı. Kitaba dönecek olursak bu kitap Ulu Hakan II. Abdülhamit Han döneminin ünlü paşalarından Tahsin Paşa'nın hayatının bir kısmını anlatmaktadır. Tahsin Paşa'nın sadece siyasi yönlerini değil özel ve psikolojik yönlerini de anlatır bu kitap. Onun kendi günlüğünden. O dönemin zorluklarını görüyoruz Tahsin Paşa'nın üzerinden. Bazen şiirler görüyoruz kitapta. Şöyle söylüyor bize Bahadır Yenişehirlioğlu. Düşünüyorum, acı çekiyorum özlerken yaşadıklarımı. Uğurlar olsun demek çok zor. Sormak mümkün değil neden diye. Bahar iyiden iyiye çevirdi bakışlarını benden. Çınar çatırdıyor ruhumda. Kısacası arkadaşlar, kah gururlanıyoruz öyle koca Abdülhamit gibi bir atamız var diye, kah üzülüyoruz onun gibi bir adamı tahttan zorla indirdiler diye. Bahadır Yenişehirlioğlu'nun samimiyeti ve ciddiğiyle gurur ve üzüntü duygularını aynı anda yaşıyoruz. Tabii bilmediğimiz kelimeler de var kitapta. Bunu da bir tarih kitabı için çok görmemek lazım. Nasihat üstüne nasihat vermekten de durmuyor bu kitap. Tahsin Paşa'nın babasından dinliyoruz çoğu kez bu nasihatları. Şöyle yazıyor bu kitabın bir sayfasında. Evladım, yaptığın iyilik veya kötülük bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa yine de Allah onu senin karşına getirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Selametle.
Destur! Sultan Abdülhamit Han Hazretleri! El muzaffer daima!